Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün felsefe röportajı yapıyoruz. Başlayalım size.
Tabii sorabilirsiniz.
Felsefeyle ilgileniyor musunuz?
Felsefeyle e, ara sıra bakarım ama öyle çok bilgim yoktur.
Tanıdığınız felsefeci var mı?
E, Descartes, Sokrates, Platon o tarz şey kişileri tanırım ben. De bunlar
Platon hakkında üç beş düşüncenizi söyleyebilir misiniz?
tabii ki de e, Platon öncelikle Sokrates'in Düşüncesi adlı kitabını okumuştum. Ve onun düşüncesi gerçekten benim çok hoşuma gitmişti. Yani böyle insanların aslında her hepsinin kendini düşündüğünü söylemesi falan beni çok ilgimi çekmişti. Bu kadar.
Sağ olun. Ee, bu zamanlarda e, artış gösteren ateizm hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ateizm öncelikle e, tabii ki de bizim Müslümanlar için çok iyi bir din sayılmaz yani bildiğiniz üzere. Ve ateizm böyle daha çok dinsizliğe yöneldiği için ben daha çok desteklemiyorum. Ama e, gelişmiş ülkelerde bilgiye daha, daha kolay ulaşılabilecek yerlerde ateizmin geliştiğini haberini aldım. Ama çok da doğru değil. Önermem yani kesinlikle.
Sağ olun. Çok teşekkürler röportajınız için.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Birçok konuda yani milattan önceki devirlerden başlayarak bugüne kadar gelmiş geçmiş felsefeci denilen kişilerin fikirlerini biz felsefe zannediyoruz. Halbuki benim felsefe anlayışımda o kişilerin söylemleri sadece kendi fikir ve düşünceleri, kendi fikir ve ideolojileri. Gerçekte felsefe bu değil. Bir e, hezarfen olarak benim felsefe tanımım şu: pozitif, çözüm odaklı zihin aritmetiğidir. Ve herkesin felsefesi kendisine özeldir. Evvela bu tanımdan yola çıkarak gençlere felsefenin ne olduğunu, nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını öğretmek gerek ki bütün ilimler felsefeden kaynaklanır. Felsefe ne demek? Düşünmek demek.
Düşünce bilimi.
Doğru mu? Düşünürken ne gibi materyaller, argümanlar kullanırız?
Beynimizi kullanırız tabii ki de.
Bilgi. Felsefe hem tüme varım hem tümden gelimi gösterir. Felsefe yapabilmek için önce bir birikim olması gerekir. O birikimi alabilmek için de iyi algılama yeteneğine ve kapasitesine sahip olmak gerekir. Eğer net ve doğru algılayamıyorsanız değerlendirmeniz de dolayısıyla hatalı olacaktır. O yüzden önce her kaynaktan bol bol okuyacağız, dağarcığımızı geliştireceğiz ki gördüğümüz, dinlediğimiz, okuduğumuz cümle ve kelimelerin Orijinal manasını, halk içinde kullanılan manasını, e, teknik terim olarak kullanılan anlamlarını yerli yerinde hangi anlama geliyorsa bazen aynı şeyi ifade etmek için birkaç kelimeden birini seçmek zorunda kalırız.
Peki ya e, şu an desteklediğiniz bir felsefeci var mı? Yani düşüncelerinizi uyuştuğu bir felsefeci.
Şu anda yani yüzlerce felsefeci okudum ama hiçbiri de benim şu anki felsefemi destekleyecek, yani destekleyici boyutta değil.
Kendinize özel bir düşünce stiliniz olduğunu düşünüyorsunuz.
Yani en son, en son Freud'u okudum. Evet, bazı konularda çığır açmıştır. Faydaları olmuştur. Ancak benim okuduğum bütün felsefecilerden onları örnek almam. Onlardan öğrendiğim şeyleri kendi zihinsel e, aritmetiğimde geliş, geliştirip, olgunlaştırıp hayatıma o şekilde tatbik ederim ki felsefe e, dinlemek, düşünmek, anlamak ve hayata tatbik etmek içindir.
Süzgecinizden geçirip tabii ki de doğru olan.
Bu nedenle bütün ilimlerin temeli felsefedir. Ama bize felsefeyi olması gerektiği gibi anlatmıyorlar. Aynı edebiyatta dediğimiz gibi. Mesela örneğin, mesela ve örneğin ikisi aynı kelime, halbuki tamlama yapıyor. Edebiyatta liseye gittiğimiz zaman bize bir divan edebiyatı e, dayatırlar. Mefailün felin bilmem ne bilmem ne. Gençlerimizi Türkçemizden, edebiyatımızdan soğuturlar. Geçin o, o ölçüleri, kalıpları. Önce o şiirleri yazarken hangi gönülle yazmalı?
Peki ya,
İçeriğine neler koymalı?
peki abi e, son zamanlarda revaçta olan ateizm düşüncesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ateizm bu e, insanlık tarihiyle özdeşleşmiş çok e, eski bir inanıştır. Bir tarzdır daha doğrusu. Hatta e, yıllar önce birinden bir şey duymuştum. E, şöyle söylüyordu. İnkar etmek, inat etmektir. Çünkü bugün diyelim ki bir uçaktayız, on bin fitteyiz. Uçağın düşeceği zaman ateist, ateistim diyenler bile mutlaka bir şeylere sarılır. Ki bu insanın doğasında vardır inanmak. İnanmıyorum demek baştan hatadır. Mutlaka herkesin ihtiyacı hissettiği bir inanış vardır. Ama ona inanır, ama buna inanır, ama şuna inanır. Ama mutlaka bir şeye inanır. Ki inanmıyorum demek insan fıtratına aykırı bir şeydir.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. E, dile.
Felsefeyle alakalı proje ödeviniz var da.
Ya baba bir felsefe ne kurban olayım.
Ay öyle elinizden geldiğince, elinizden geldiğince iki üç tane soru soracaktım.
Öyle bir eğlence olsun dedik de neymiş? Dur bir dakika kardeş. Bir tahmin edeceğim. Sor baba.
Tamam abi. Ee, felsefeyle ilgileniyor, ilgileniyor muydunuz öncelikle?
Dayı bizim hayatımız felsefe.
Oo.
Hayatı felsefe.
Tanıdığınız, tanıdığınız iki üç tane felsefeci sayabilir misiniz?
Biri bu. Ha, biri bu.
Hı hı.
Ee, ikincisi İlker Baba. Üçüncüsü de İlber Ortaylı dayı.
Ee, İlber Ortaylı felsefesi hakkında iki üç
Tarihçisi aslında. Yani Osmanlı tarihçisi.
Anladım.
Gençlere yön veren bir insan. Kültürel zenginliği olan bir insan. Yeter.
Anladım. Ee, eski Yunan'dan felsefeci tanıyor musunuz?
Eski Yunan'dan baba orası ne bileyim Zeus var.
Platon, Descartes vesaire.
Ha, hepsi var da inandırıcı şeyler değil ya.
Son zamanlarda revaçta olan ateizm hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ateizm ya Rabbim göstermesin kötü bir durum. Yani Rabbim göstermesin. Her zaman her yerde Müslümanlık diyelim.
Sağ olun, iyi günler.
Felsefe nedir? İnsan hep bir anlam arayışına giriyor. Daha varoluşundan beri. Yani aslında şöyle diyebilirim. Hayvanla insan arasındaki en temel fark işte düşünme dediğimiz şey. E düşündükçe de ben niye varım diye sorgulamaya başlıyoruz. Bence her şey ben niye varımdan çıkıyor. O da felsefe işte.
Peki felsefe bir düşünme sanatı mıdır?
Felsefe düşünme sanatı mı?
Düşünme dediğimiz şey tam olarak nedir?
Düşünme dediğimiz şey nedir? Düşünme dediğimiz şey bence hayvanı insandan ayıran şey, temel şey. E, Çünkü biz geleceği falan tahayyül edebiliyoruz. Aslında bence geleceği ta- tahmin edip ona göre hayal kurabilme düşünme bence.
Peki hayvanların düşünemediğini e, nereden çıkardınız yani? Düşünemiyorlar mı hayvanlar?
Hayvanlar illaki düşünüyordur ama benim bildiğim kadarıyla geleceği tahayyül edemiyorlar. Gelecekle alakalı hiçbir planları falan yok yani. Gelecek mekanizması yok. Bilmiyorum, bizden daha üst bir hayvan vardır. O da gelecek değil daha farklı bir boyutu düşünüyordur. Onu da bilemiyorum. Biz de onlara göre hayvanızdır.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Rica ederim. Başarılar.
Biz röportaj yapıyorduk da felsefe projemiz hakkında. Bize sorular sorabilir miyiz?
Şu arkadaş
Tam o işin uzmanı. Sor cevap ver ya.
Aa.
Yavuz abi. Yoksa Erol Bey. Tam Erol Müdürü bu işin uzmanı. Uzmanı.
<laughs> Konu felsefe.
Bilendi. Ama hiçbirinde biz netice alamadık. Yerler iyi oldu ama taşlar çabuk kırılıyor. Üst tarafı yapamadılar.
Tamam, <laughs> teşekkür ederiz.
Teşekkür
Pardon. Biz röportaj yapıyorduk da e, felsefe projemiz için size bir takım sorular sorabilir miyiz? Evet, e, öncelikle felsefe nedir sizce?
Bilmiyorum.
Peki bize bir parça çalabilir misiniz?
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlümce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünya. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünya.
Peki öncelikle sizce felsefe nedir?
Efendim?
Sizce felsefe nedir?
Felsefe. Ama ben felsefe bilmiyorum. Onu ben bir turşucu olduktan soracağım sen bir de ya. Biz turşucuyuk ya.
Aslında turşu almaya geldik de abi bahane oldu.
<laughs> Turşudan sorarsan sor felsefe. Onu öğrencilere soracağım onu, okuyanlara.
Peki salatalık turşusu ne zamana olur böyle? Yazın koysam.
Yazın diye bu salata turşusu Eylül'de kurulur tam turşu.
Eylül'de kursam kaç ay sürer? Tam böyle tatlanması.
Bir sene gider böyle. Yani hani vurması olması için bir ay beklersin yani. Bir ayda evet, yiyebil, yiyebilirsin evet.
Hı, bir ay sonra böyle tadına varır yani. Tamam o zaman bir tane alayım abi ya.
<laughs> Tamam vereyim.
Abi ben bir tane almışım da direkt bunun üstüne ekleyebilir miyim?
Tane ne kadar?
Şey yapmadım. Hı? Aynı parayı veririm ya, sıkıntı yok.
Sen ne istiyorsun?
Direkt bunun üstüne.
Acı mı istiyorsun, turşu mu istiyorsun?
Yok şey turşu.
Salatalık mı olsun içinde?
Salatalık turşusu abi.
Şunu tutsana.
Abi kaç lira tanesi? Bir tane ben alabilir miyim?
Acı olsun mu?
Oh.
Şöyle vereyim.
Ne zamandır sürekli gelirim abi buraya. Biz şimdi röportaj yapıyoruz da projemiz için felsefi.
Röportajı baba benimle röportajımızı yapmayın.
Ee, tamam abi. Kiraz nasılmış abi, alabilir miyim ya?
Al al bak tabii.
Bir bakayım abi ya şöyle.
Nerede paylaşıyorsunuz siz? Instagram mı?
Ya projede evimiz var. Hocaya atacağız.
Okul için abi.
İyi kardeşim.
Sağ olasın abim.
Bize ne diyeceğiniz okulda ya?
Neyse abi kolay gelsin. Örükler de ne güzelmiş. Felsefe sizce nedir?
Lan öğrenci burada. Neyse öğrenciden başlayalım, buyurun.
Felsefe mi? <laughs> Ben bir şey sevmediğim için bir şey diyemem şu an.
Peki bir fikriniz var mı bu konuda?
Hiçbir fikrimiz yok.
Peki felsefe e, yani düşünme sanatı, evet ama neden düşünme sanatı deniyor felsefeye?
Ee, insanların bakış açısına göre olabilir mi?
İnsanların bakış açısı. Evet, olabilir. Peki bilgi, e, iyi bilgi veya kötü bilgi diye bir şey var mıdır?
Var.
Kesin.
O net.
Kesin vardır değil mi?
Evet.
Peki bilgi her zaman e, doğru mudur?
Hayır, kişiye göre değişir bilgi.
Her zaman doğru değildir. Bakış açısına göre, kişiye göre, insanına göre, hayatın o insana sunduğu açıya göre değişebilir.
Doğruluğu.
Hayvanlar bir şey bilebilir mi peki?
Bilir. Kesinlikle. Sadakata en güzel bildikleri şey sadakat. İnsanlarda olmayan şey.
Evet, kesinlikle katılıyorum size. Peki bu kadardı. Ee, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Felsefeyle ilgili misiniz? Yani bu konuda araştırma yapar mısınız peki?
Hayır, değil.
Ee, peki Platon'un idealar kuramı var. Bu kurama göre işte bizim gerçek aslında her gerçeklik idealarda da yani bizim zihnimizde ve gözümüzle gördüğümüz her şeyde bunun yansımalarıdır. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gözümüzün gördüğü her şey,
İdealardaki yansımalar yani gerçek bilgiler idealarda ve bizim gördüğümüz.
mesela bir örnek ver buna.
Ee, mesela örnek olarak şuradaki e, bir çöp kutusu var. Bu çöp kutusunu biz gözümüzle görüyoruz. Evet ama biz bu çöp kutusunu biz kendi gözümüzle gördüğümüz için onun çöp kutusu olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Ama bunun çöp kutusu olmamız, olmasını bilmemizin sebebi bizim aklımızın onun çöp kutusu olduğunu bilmemizden geliyor. Yani çöp kutusu olmamızın gerçek bilgisi bizim aklımıza yatıyor.
Hı? Öyle kaydedildiği için ondan kaynaklanıyordur yani. Başka bir şekilde kaydedilseydi başka bir şekilde olurdu. Örneğin sen o otobüs diyemezsin. Çünkü hafızaya öyle kaydedilmiş.
Yani
Otobüsün şekli başka, çöp kutusunun şekli başka.
yani evet.
Öğrenmekle alakalı olan bir şey. Size öğretenler nasıl öğrettiyse siz de öyle öğreniyorsunuz.
Evet.
Bunun yabancı örnek olarak e, bu Türkçesi misal. Ama bu dünya genelinde eğer diğer dilleri de biliyorsanız, İngilizcem yok ama biraz Almancam var.
Evet.
Almanca'da buna Mülleimer deniyor. Yani o da çöp kutusudur. Şimdi siz bir Alman'a böyle bir şey derseniz o da direkt çöp kutusunu gösterir. Çünkü hafızasına öyle kaydedilmiştir.
Evet. Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ben teşekkür ederim.
Bugün arkadaşlarımla beraber Berat, Ahmet ve kameramanımız. Ee, gene Ahmet'le beraber, <laughs> ikinci Ahmet'le beraber e, burada e, röportaj yaptık insanlarla, felsefe röportajı. Ve artık bugünün sonuna geldik. Zaten ıslanıyorum gördüğünüz gibi. Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için ve izlediğiniz için. İyi akşamlar, iyi günler.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Emeğinize sağlık.